Bu videoyu izlemeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İyi seyirler. Ne nasıl yapılırdan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Uzun zaman oldu arkadaşlar video çekmeyeli. Yani hala da aynı izlenme, aynı abone gibisinden bir şey. Arkadaşlar size GTA 5 14 MB'miş. Öyle bir şey işte. Başlıkta da gördüğünüz gibi GTA 5 indirme. Hemen hızlı hızlı arkadaşlar. Giriyoruz. Mediafire. Bir dakika, yanlış yaptım. Noktayı koymayı unuttum işte. Ama olmaz ki ya. Hemen arkadaşlar bir bak. Evet arkadaşlar, linki buldum hemen. Açıklamada bulabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, GTA 5 16 MB'mış. Hemen indirmeyi başlattım. Çabucak iniyor inşallah. En iyisi ben arkadaşlar videoyu durdurayım. Öyle yapalım. Bu çünkü hemen inmez. Bu arada arkadaşlar ilk 4 videoyu ben çekmiştim. Kanal bana aitti. <laughs> Bana aitti arkadaşlar. Ama Murat diye arkadaşımız katıldı. Korgan Gaming TR kanalım da var benim, biliyorsunuz. Belki açıklamalarda yazmışımdır. Açıklamalarda yoktur. Şu arkadaşlar. Şu kanal. Ama o kanalı bıraktık. Yoksa ben bu kanala da başlamazdım. <clears throat> Bazı hatalarımızdan dolayı, yani o kanalda bazı hatalar yaptık. O yüzden bu kanala devam etmek istedik. Evet arkadaşlar, yüklendiğinde gelin. İndi arkadaşlar, giriyoruz. Bu arada nasıl yapıldığını da göstereyim size. Çalıştır diyoruz, tıklayıp nereye kurulacağını seçiyoruz. Ben kurmayacağım arkadaşlar çünkü benim sistemim yetersiz. Bu arada sistemi yeterli olanlar indirsin derim, bilgisayar falan çöküyor. Çöker yani. Arkadaşlar böyle mesela oyunlar dosyasına gidiyorsunuz. Yeni klasör oluşturup deyip GTA 5 mesela arkadaşlar. Tamam deyip extract diyoruz arkadaşlar. Şifreyi soruyor. Şifreyi neydi? Bir dakika. Hemen bakalım. Şifre Keshav 123. Keshav 123. Ok diyoruz arkadaşlar, tamam diyoruz. Bu yüklenmeye başlıyor arkadaşlar. Yani bayağı bir sıkıştırılmış hali oyunun. Bunun 1 megabaytlık videosunu da çekeceğim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler beni. Yani bu dolduğunda arkadaşlar çok olmuyor. GTA 5'teki biraz dosya oluyor işte. Orada Launch GTA 5'e tıklarsınız. Sisteminiz yeterliyse eğer kurulur. En az bu arada 20 mi 30 GB yer gerekiyor sisteminizde.
Ben iptal ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler. Abone olmayı unutmayınız. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Sağ altta arkadaşlar abone ol butonu olacaktır. İyi seyirler.